Videoya geçmeden önce size hesap.com.tr'den bahsedeceğim. Bu sitede Whiteout Survival'da Froststar alabilirsiniz. Whiteout Survival'da Froststar'lar gördüğünüz gibi daha indirimli. Ekstra olarak buradan tamamen ücretsiz bir şekilde çekilişlere katılabilir ve büyük ödülleri kazanabilirsiniz. Ve bu çekilişler her hafta yenileniyor. Açıklama kısmından linke tıklayarak siteye gidebilirsiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tiran etkinliğinde nasıl sıralama yaparız? Bundan bahsedeceğim. İlk başta düşük yatırımcı arkadaşlar için anlatayım. Zaten bunu balina veya orta yatırımlı arkadaşlar aynı şekilde yapabilir. Hatta size şundan bahsedeyim. Yani bu taktiği yaparken balinaysanız veya işte düşük yatırımlıysanız hiçbir farkınız yok. Sadece tek fark kaynağınız var mı yok mu? Bu fark edecek. Ben taktikten bahsedeyim. Taktik aslında genelde şatoda kullandığımız taktik. İlk başta çok fazla solo saldırı yapıyorsunuz. Güçlü bir oyuncunuz varsa ittifakta onun rallisine katılıyorsunuz. Onun rallisi vurduktan hemen sonra rallideki askerleriniz geri dönüyorken solo saldırı atacaksınız. Ondan sonra sürekli olarak devamlı bunu tekrarlayacaksınız. Diyelim siz en güçlü ittifaktaki oyuncusunuz. Aynı şekilde siz de rally'yi açacaksınız. Rally vurduktan hemen sonra tekrardan siz de asker göndereceksiniz. Yani her zaman rally'niz dönüyorken veya rally'e katıldığınızda askerleriniz dönüyorken tekrardan sol saldırı atın. Tiranda zaten bildiğiniz gibi sadece bir tane kol gönderebiliyorsunuz. Tarete içeride değilsiniz. Yoksa saldırırken sadece bir kez aynı şatodaki gibi. Buna ekstra olarak ekleyeceğim bir şey daha var. Bence düşük yatırımlı yani güçsüz bir oyuncuysanız taretlere doğru giderseniz sizin için daha iyi olur. Yoksa sıfırlanma ihtimaliniz var. Sizi sıfırlarlarsa yani çok fazla kaynak kaybedersiniz. Asker bildiğiniz gibi sınırsız revir olduğu için hiçbir sorun olmuyor. Yani bunu dert etmeyin. Ama yine de çok fazla kaynağınız gider. Bu da kötü olur. O yüzden tarette böyle ikinci, üçüncü sıraya yerleşseniz sizin için daha iyi dediğim gibi. Revir sınırsız. Onda bir sorun yok. Kaynağınızın olması gerekiyor. Sola saldırı atacaksınız. Güçlü bir oyuncu varsa rallisine katılacaksınız. Taktik bu kadar. Bir de sıralamada ne kadar puan yapacağınızı veya işte sıralamada nasıl bir hedef belirlemeniz gerektiğinden bahsedeyim. Kişisel puanlara geldik. Ben şu anda gördüğünüz gibi 291.yim. Bu arada Ali de varmış. Ali şu anda 8. O onun ikinci hesabı yani farm hesabı. Burada ben 200 ile 400 arasındayım. Ortalama şu anda 1-1.5B kaynağım gitti. Siz de aynı şekilde 1-1.5B kaynağınız varsa en fazla 200 ile 400 arasına girebilirsiniz. Kaynağınız yoksa yapacağınız şey sadece bırakacaksınız. 1000 artı olacaksınız. Birkaç tane saldırı yapın veya bir tane saldırı yapın.
1000 artı olun. Tabii ki burada birkaç tane saldırıdan kastım da sadece hedef puanları almanız bile sizin için çok değerli olacaktır. Hedef puanlar çünkü tamamlandıkça mitril, tılsım veriyor ve bu çok bence değerli. Hedef puanları zaten kesinlikle herkesin tamamlaması gerekiyor. Ondan sonra kaynağınız yettiğince sıralama yapın. Bence maksimum kaynağınızı harcayacağınız düzeyde söylüyorum. 1-1.5B kaynak harcadığınızda ortalama 200-400 mis gibi arkadaşlar. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Tiran'ı oynamıyorsanız en makul sıralama bence bu. Bu konuyu daha fazla da uzatmaya gerek yok. Tekrardan sıralamalara bakalım. Sonra da ben birazdan mağazayı anlatayım. Siz de zaten mağazayı görmüş olursunuz. Burada tekrardan göstereyim. Mesela 1000'de 60 tane veriyor. 200 ile 400 arasında daha fazla verdiğine bakmayın. İşte 200 tane veriyor ama yani daha fazlasında 240 tane oluyor ama puan çok fazla katlanıyor. Çünkü artık tirana giren oyuncular orada oluyor. Bu yüzden puan aşırı fazla katlanıyor. 200 ile 400 arası gerçekten en makul derece oluyor bence. Şimdi geldik Ejder Doğan Kamyonu mağazası, yani tren mağazası. Aslında Ejder Doğan Kamyonu mağazası da diyebiliriz. Çünkü daha iyi olur. Diğeri de zaten şampiyona tahmin mağazası olacak. İlk başta düşük yatırım veya hiç para yatırmayan arkadaşlar pullu kristalleri zaten ortalama 320 tane toplayabiliyor diye biliyorum. Yani ben hesaplamıştım. 2 tane mitril alabiliyoruz sadece. Orada az önce gördüğünüz 229 TL'lik pakette de ortalama olarak 5 kere alabiliyoruz. Yani bize 1500 tane toplam pullu kristal veriyor. Burada direkt haftalık paketleri alan birisi o paketi alabilir. Yani zaten en mantıklısı haftalık paketi atan arkadaşlar için oradaki paketi alıp buradan maksimum bir şekilde mitril çekmek ve haftalık paketlerde, yani haftalık paketi alıyorken şöyle bir şey de var. Buradaki paketi alırsanız daha fazla ateş kristali alabiliyorsunuz. Haftalık pakete oranla bunu söylüyorum. Ama siz asla onu yapmayın. İlk başta mitrilleri tamamlayın. Sonrasında ateş kristali alacaksanız alırsınız. Alttaki paketleri asla önermiyorum. Alttaki paketleri hatta şöyle söyleyebilirim. Balina ve orta yatırımcı arkadaşlar alabilir. Orta yatırımcı arkadaşlar da sadece buradan ateş kristali alsın. Başka hiçbir şey almasın. Tılsım veya diğer şeylere önermeyeceğim. Yani balina arkadaşlar dediğim gibi alabilir. Onun haricinde pek bir önereceğim bu mağazada bir şey yok. Düşük yatırımcı veya hiç para yatırmayan mitril alacak. Haftalık paketleri alan oyuncular 229'luk paketi alacak. Her gün alabiliyor. Yani toplam 5 tane oluyor bu etkinlikte. Ortalama olarak 1000 lira bütün mitrilleri alacaklar. Artarsa da ateş kristali alabilirler. Balina, köpek balığı arkadaşlar da dediğim gibi yatırım düzeylerine bağlı olarak tüm mitrilleri ve ateş kristallerini alabilirler.
Şimdi geldik şampiyona tahmin mağazasına. Burada tahmin mağazasında sizde 3 tane mitril olacak. Ben aldığım için şu anda bir tane kaldı. İlk başta mitrilleri önerebilirim. 3 tanesini de alabilirsiniz. Sonrasında özel kahraman donanım sandığını alacaksınız. Toplam buraya 22.000 gidiyor. Sonrasında ben cila alıyorum. Cila benim için daha önemli. Çünkü cila eksiğim çok fazla var. Sonrasında da ateş kristali alıyorum. Yani sizin de ihtiyacınıza göre hangisine ilk başta ihtiyacınız varsa ya cila ya da ateş kristali. Ama ilk başta dediğim gibi özel mitik kahraman donanım sandığı, sonrasında mitril alacaksınız. Veya ilk mitril sonra da diğeri. Yani burada kafanıza göre takılın. Ama dediğim gibi üçüncü olarak sizin ihtiyacınıza göre ateş kristali veya cila alacaksınız. Ben cila alıyorum. Bunu tekrardan söyleyeyim. Yani burada toplam ne kadar varsa artık hepsini alın arkadaşlar. Şimdi geldik şampiyona tahminlerine. Bölgedeki Don Ejderha Tiran'ı başkenti ne kadar süreyle işgal edecek? Bir saatten kısa. İlk giriş yapan şef tiran olabilecek mi? Hayır. Sonrasında işte 70 milyon asker. Ben bunu seçmişim. Burada söyleyebileceğim iki tane kesin bilgi var. 70 milyondan genelde çok asker öldürülüyor. Bir de en kısa başkent işgali bir saatten kısa. Bunu söyleyebilirim. Diğerleri için kesin bir tahmin yok. Ama bu dördüncü olarak gördüğünüz 0.5 saatten daha kısa olanı %90 öyle bitiyor. Yani benim tahminlerim bu yönde. Siz de benim tahminlerime bakarak burada kendiniz tahmin edebilirsiniz. Ama benim tahminlerim %90 ihtimalle tutuyor. Haberiniz olsun. Şimdi geçelim kapanışa. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hype atarsanız da güzel destek olur benim için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.